Yaptığınız en büyük çılgınlık neydi?
Bisikletle Türkiye turu.
Memuriyetten istifa ettim. Çok pişmanım.
Ee, kışın hava çok soğukken üstlerimizi çıkartıp denize girmiştik.
Biz bir akşam dört arkadaş içtik, içtik, içtik. Yolu kaçırdık, uçurumdan aşağı uçtuk. Dokuzuncu takladan sonra kendimizi dışarıda bulduk. <laughs>
Sosyal medyaya başlamak.
Yurttan kaçtığım için beş altı tane abiden dayak yemiştim.
Yaptığım en büyük çılgınlık, işte çalışırken otuz kilometreden aşağı düşüyordum. Bir iş şeyden dolayı. Yani en büyük çılgınlığım oydu. Atlamayı düşünmüştüm ama olmadı. O yüzden.
Bir gün ölmek için her gün yaşıyorum.
Evden kaçmak.
Buraya gelmemdir bence.
Yaşamak.
Yaptığım en büyük çılgınlık Türkiye'de e, polis olmak e, ve e, Yalova'dan gidip Yalova gelmek için Türkiye birincisi olmak ve polis olduktan sonra e, Susurluk çetesine rüşvete çomak sokmak. Ondan sonra devletin bölge idare mahkemesinde Kumkapı'da mahkeme huzurunda e, davacı Cemal Ferzan, davalı İçişleri Bakanlığı Mehmet Ağar o, e, ve avukatlarının içinde Kumkapı Bölge İdaresi'nde ben buradayım. Çete nerede demek.